Daha iyi gelişmesi için, nüfus artışını planlamak için yapılır. Oradaki insanların bu gelişmeden sıkıntı duymamasını sağlamak için yapılır. Ama şimdi bir plan yapılmış. Aslında o plan yapılmadan önce belediye başkanım burada oturan arkadaşlarımızın bir kısmını saydığı için söylüyorum. İşte buradaki insanlarla yapılır bu plan. Eğer bir bölgenin bir planını yapıyorsanız o bölgede oturan vatandaşlarla, sivil toplum örgütleriyle, o kentin dinamikleriyle, belediye başkanlarıyla, üniversiteyle oturulur, hep birlikte bir plan üretirsiniz, bunu da geçirirsiniz. Bu iş bu kadar basittir. Eğer bir planı siz bölge halkıyla tartışmadan, bölge halkının çıkarlarını gözetmeden yapıyorsanız, bu ben nasıl istiyorsam öyle yaşayacaksınız anlayışının bir üründür bu plan. Bu plan bir rant plandır. Bu plan birilerine çıkar sağlamak için yapılmış bir plandır. Niye böyle keskin konuştum bunu? Net söyledim. Küçük bir örnek vereceğim. Örneğin Gökçeada'da yıkım kararı olan bir otel var değerli arkadaşlar. Bir otel yapılmış, yasak, ruhsatsız, sit alanında ve yıkım kararı çıkmış otele. Ve bu planla nokta atışı yaparak bu planı yasallaştırıyorsunuz. E ben bu planın adına rant demeyeyim de ne diyeyim değerli arkadaşlar. Onun için e, bir şekilde ne olursa olsun bölgede, bölgede oturan insanların bu plana karşı çıkması lazım. Çünkü bu plan bizim geleceğimizi karartan bir plandır. Biz hep Kaz Dağları'nın mücadelesini verdik mecliste. Kaz Dağları sadece bizi Çanakkale değil, hepimizi ilgilendiriyor. Hatta biz Kaz Dağları'nı anlatırken Bandırma'dan Midilli'ye kadar yaklaşık üç milyon insanın güvenilir su kaynağıdır diye başladık sözümüze. Kaz Dağları sadece Çanakkale'yi, Bandırma'yı, Balıkesir'i ilgilendirmiyor. Hatta Çanakkale Kaz Dağları'ndan esen rüzgar İstanbul'a gider, İstanbul'un o kirli havasını ters rüzgarla alır, temizler, yine oraya taşır bu temiz havayı. Kaz Dağları'nın böyle bir yapısı vardır. Geçin arkanızda Saros Körfezi var. Kendi kendini temizleyen tek körfezdir. Her bölgenin kendine özel, has özellikleri vardır. E siz İstanbul'da, Ankara'dan bir plan hazırlarsanız, bunlar eğer görmezden gelirseniz, siz o zaman başka şey düşünüyorsunuz. Siz her zaman düşündüğünüz gibi sadece kendi yandaşlarınızı düşünüyorsunuz. Onun için biz bu plana karşı çıkmak zorundayız. Onun için buradayız. İnanıyorum ki bu bölgede oturan insanlar hem kendi geleceğine hem bu bölgeyi bizden sonra bırakacağımız insanlara karşı sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Onun için birlik, beraberlik içerisinde mücadele etmek durumundayız. Ben bu kadar fazla söz uzatmayayım. Hepinize teşekkür ederim.